Bas bas bağırıyorlar bizim ekonomimizin çok iyi olduğunu. Baktığın zaman hiçbir şey yok. Bugün baktığın zaman yandaş olan herkes alıp başını gidiyor. Muhalif olanlar da çöküp gidiyor. Esnafa bakıyorsun kazanç yok. Kepenk üstünde kepenk kapatılıyor. İhracat deyip duruyorlar. İhracatta bir şey yok. Ülkeye bakıyorsun yani yokluk sınırı diz boyu sıfırda. Hükümete bakıyorsun, hükümetten baktığın zaman onlar da diyor yani her şey güllü gülistanlık. Ama öyle bir şey yok. Bugün ben kendi üzerime getireyim. Asgari ücretle çalışan bir insan geçinme imkanı sıfır. Çünkü 2800 lira asgari ücret diyorlar. 2000 lira ev kirası. Bir de yanında onun 5 tane çocuğu olan insanların olduğunu düşünün. 5 boğazı düşünsenize, 5 boğazı doyurabilir misiniz? 2800 lirayla.
İmkanı yok.
Benim günlük masrafım zaten 100 lira. Bir gün baktığı zaman 100 lira. Hiçbir şey yemezsen içmezsen 100 liraya. Sigaram var, şuyum var, kiram var. Elektrik, su faturası dediğin zaman yani dibe vurmuşuz şu anda. Hakikaten dibe vurmuşuz. Ama baktığın zaman hükümete baktığın zaman adamlar güllük gülistanlık, işte ekonomimiz çok iyi. Yani bilmiyorum, ya eleştiremiyorsun da eleştirdiğin zaman da sıkıntı yaşıyorsun. İşte köprü yaptık, bina yaptık. Ya köprü bana ekmek vermiyor ya. Ya ne bileyim işte yol yaptık, yol bana ekmek vermiyor. Ya da dairem var, ben çalışmaktan sonra ben duvar mı yiyeceğim? Bana iş lazım, iş. Aş lazım. Ben çoluğu çocuğumu eve gittiğim zaman çoluğu çocuğumu istediği bir şeyi ben eve götürmek zorundayım. Ben çünkü onlarla bakmakla yükümlüyüm. Ben onu götüremediğim zaman ne olacağım abi? Ya gaspçı olacağım ya bir şey olacağım yani. Olacağım yani, bir şeyler olacağım ya bu ülkede. Baktığı zaman yok. Ya bilmiyorum ya, hükümet hakikaten çok çok kötü yönetiliyoruz. Ben 40 yaşındayım. Ben daha önceden de gördüm. En dibe vurduğumuz dönemleri de biliyorum. Yani biz hiç parasız kalmadık ya. Hiç parasız kalmadık. Ya şu döneme bakıyorsun ya parasızız. Şurada baktığın zaman ülkenin %80'i parasız, %20'si paralı. %20 olan da zaten hükümete yakın insanlar. Ha diyeceğim bu yani sonumuz hiç, hiç iyi değil. Ya bizim bir kere hükümeti değiştirmemiz lazım. Yani şunu hiçbir zaman unutmayın. Hükümetler gelip geçicidir. Asıl olan devlettir. Biz bir kere devletimizi çok seviyoruz. Ülkemizi seviyoruz. Ama biz hükümetimizi sevmiyoruz şu anda. Çünkü yanlış yönetiliyoruz. Yani bizim hani bu hükümetten bir kere kurtulmamız lazım.
Kim gelse düzeltebilir?
Ya şu an için bilemezsin. Ya kimin gelmesi ya kim düzeltir onu bilemezsin. Ama en azından denemiş oluruz ya. Yani şu an kötü gidiyoruz. Ya kötü gidişatta bir son vermemiz lazım. Kim gelir? CHP mi gelir? MHP ya MHP zaten var. Ya da herhangi bir parti gelir. Bilemezsin ama gelen adam da ne kadar dayanacak bu kötü gidişata? Ya gelen adam da düzeltebilecek mi? Çünkü o kadar kötüyüz ki. Pandemi pandemi dediler abi. Pandemi tamam da ya bütün ülke milletine, devlet halkına bakıyor da ya bir bizim Türkiye bakmıyor ya.
Ne 1000 lira para göndermişler, 2000 lira para. 2000 lira parayla sen 3 sene dayanabilir misin ya? Ya adamlar şurada bak, şurada 15 bin lira, 20 bin lira ya da ne bileyim 80 bin lira burada kira veriyor. 750 lira kira desteği veriliyor ya. Ya bu insanlarla dalga geçmektir, başka bir şey değil ya. Ya insanların aklıyla oynuyor bunlar ya. Ya düşünsene sen 80 bin lira kira veriyorsun. Bir sene kapalısın, sana 750 lira şey veriyor. Kira desteği veriyor. Bırak o da olmasın ya. Bırak 750 de ben vereyim de. Onlara ver, belki onlara yarar. Ha, ben işime yaramıyor. Belki o hükümete yarar. Ya ne bileyim. Ya bir de bak, hiçbir lider halkından bir şey talep edemez. Ha eder, nasıl eder? Ya bir savaş olur. Bana gönderir şey, gidersin savaşırsın. Ama savaş dediğin de öyle keyfe savaş olmaz. Bir ülkeyle savaşırsın. Bak o zaman kusura bakmasın da herkes gider ya. Ama kardeşim sen keyfe keder, sen çoluğu çocuğu gönder. Bizim askerimiz orada burada şehit olsun. Efendim savaştayız. Ya niye savaştayız abi? Niye savaştayız? Ya bizim ne işimiz var orada? Sınırlarımızı yine koruyalım. Ama kusura bakma da benim çoluğum çocuğum niye gitsin oraya? Ben çocuğumu 20 yaşına getirmişim. Gidecek orada keyfe keder şehit olacak, gelecek buraya. Eyvallah, vatan sağ olsun. Ya vatan her zaman sağ olsun. Biz vatan ölsün demiyoruz ki. Biz zaten vatanımız için yaşıyoruz. Namusumuz için yaşıyoruz. Vatan bizim namusumuz. Vatanını korumayan insanlar zaten namussuz insanlardır. Ama kardeşim sen yani 20 yaşından sonra ben çocuğumu ya bakın. Milliyetçilik nedir biliyor musun abi? Milliyetçilik devletler arasında milliyetçilik olur. Ülke içerisinde milliyetçilik olmaz. Asıdır, Besidir, şudur, Kürdür, Laz'dır, Çerkez'dir, o milliyetçilik değildir. Milliyetçilik ülkeler arasında milliyetçilik olur. Evet ben milliyetçiyim. Ama ben kendi ülkemin içinde milliyetçi değilim. Ben ülkeler dışında milliyetçiyim. Ben elin İsrail'ini tanımam abi ya. Ya benim halkım dururken ben İsrail'le ne işim olur? Ya da Alman'la ne işim olur? Fransız'la ne işim olur? Ben abi Türkiye'de yaşıyorum. Ben Türk insanı için varım. Ben Alman için olmam ya da Amerika için olmam. Kime kardeşim diyorsa bak o ülke batmıştır ya. Bugün Tayyip Erdoğan hangi ülkeye kardeşim diyorsa o ülkede ya iç savaş çıkmıştır ya da ne bileyim illaki bir şey olmuştur yani ülkede. E kardeşim sen niye böyle yapıyorsun ki ya? Ya bırak insanlar kendi haline bırak ya. Yardımcı olabiliyorsan ol. Olamıyorsan bırak insanlar kendi kendilerine yardımcı olsunlar. E sen pandemide İBAN, işte ne bileyim depremde İBAN, selde İBAN. Sen her şeyde İBAN istedin. Sen ne işin var orada abi orada? Sen ne iş görüyorsun orada? Bırak halk o zaman kendi kendine yönetsin ya. Ya sana ihtiyacım yok ki. Sen böyle günler için varsın. Ama sen her şeyde benden İBAN istersen ya kusura bakma da birileri sorar yani. Sen neye varsın orada? Ya biz seni boşuna mı oraya getirdik? Ya sen tamam da yani eğer ülkeyi yönetemiyorsan bırak abi. Bırak yönetebilen insanlar gelsin ya. Ya sen tek devlet şey tek şey dedin. Tamam yetki de verildi. Ya hani abi? Hani hiçbir şey değişmedi. Daha kötüye gidiyoruz. Ya dolar sen aldığında dolar 1200, 1300 lira, ya 1700 lira. 2000 lira, 2 lira yoktu ya. 2003'te 2 lira var mıydı ya? E bugün dolar 10 lira, 10 lira oldu ya. Bugün 10 lira oldu ya. Neredeyse 10 lira. Euro desen yine öyle. 2003'te ben çalışarak aylık 30 gramlık bir bilezik alabiliyordum. 30 gramlık, ben 2007'de evlendim. Ondan öncesi 3 sene 4 sene çalıştım. Ben bütün şeylerimi aldım. Bütün masraflarımı hepsini karşıladım. Bugün 30 dolar şey 30 gramlık altın kaç, 15 mi 16 mı ne? Ya mümkün mü ya? Bir maaştan alabiliyor musun bunu? Ya çalışan vasıfsız bir insan onu alabilir mi?
Ya bizim mesleğimiz var, iyi kötü idare edebiliyoruz, geçiniyoruz ama ya nasıl geçiniyoruz ben bile anlamıyorum ya. Yarı tok yarı aç. Ya düşünsene bir gün benim çocuğum beni arayacak, diyecek ki ya şunu baba şunu getir, götüremiyorsun. Ya bir baba ne kadar kötü duruma düştüğünü görebiliyor musun ya? Yani bilmiyorum, gidişat iyi değil ya. Allah yardımcımız olsun. Zor. Ekonomi değilsen ekonomi bitti yani. Şu anda bitti. Ya gelen adam da toparlar mı bilmiyorum. Ya inşallah toparlar. Kim gelir, nasıl gelir bilemem ama kesinlikle bunu bir kere göndermemiz lazım. Yani yapamıyorsan gideceksin abi ya. Ya bu şirket de olsun ne olsun ya, bir garson bile olsan, bak garson bile olsan içeride bir insana şey yapamıyorsan, hizmet edemiyorsan gideceksin. Yani yapanı bulacaksın. Yani o işin erbabını bulacaksın. Ne bileyim bizim büyüklerimiz var. İşte siz eskisini bilmiyorsunuz, eskiyi bilmiyorsunuz. Ya eskiden tamam yoktu, zaten yoktu ki. Ya tüp kuyruğuymuş, yok şey kuyruğuymuş. Yoktu abi. İnsanların cebinde para varken yoktu ya. İnsanlar kuyruğa giriyordu ama parası vardı, gidip alabiliyordu. Bir gün yok abi, bak her şey var ama paran yok. Gidip alamıyorsun.
Hangisi daha kötü?
Bence bu daha kötü. Çünkü yok yani. En azından gidip ya akşama kadar da beklesen kuyrukta gidip alabiliyorsun en azından.
Evet, ulaşabiliyor.
Ama bugün alamıyorsun ya. Kapının ağzında ama alamıyorsun.
Bakmakla yetiniyorlar.
Bakmakla yetiniyorsun abi. Günde 3 tane ekmekle karın doyurur diyor ya. Karın doyurmakla olur mu ya?
Psikoloji bozuluyor bu sefer.
Sen ne diyorsun abi ya, insan yani kafayı yiyecek durumdasın ya. Ya ben ne insanlar tanıyorum ya, ne insanlar biliyorum. Ya yokluk içinde insanlar ölüyor ya. Ya biz bu hallere düşecek ülke değiliz. Biz gerçekten bizim hani şeyimiz var.
Potansiyelimiz.
O çok yüksek abi. Biz bir kere millet olarak çok iyiyiz. Ya biz var ya bu siyasetlerin yanında olmuş olsaydık, biz onların aklıyla oturup kalkmış olsaydık var ya şu anda iç savaştı ya. Şu anda var Suriye'yi geçmiştik ya. Biz yine akıllı insan, bizim insanlarımız akıllı. Biz sana orada ana avrat birine küfür ediyor, öbürüne küfür ediyor. Ya siz siyasetçisiniz, siz örneksiniz ya. Ama siz çıkmışsınız. İşte Kılıçdaroğlu şu, işte Tayyip Erdoğan şu, işte Bahçeli şu. Ya arkadaş siz bir kere toplum önündesiniz ya. Her akşam televizyona çıkan insanlarsınız. Bir kere siz iyi olacaksınız ki kendi insanlarınız iyi olsun. Halkınız iyi olsun. Yok abi bunlarda bir kere şey yok. Haya yok bunlarda ya. Ya akşam hiç düşünmüyor ya. Çoluk çocuk onları izliyor ya. Ya bizim de bir İçişleri Bakanımız var. Ya Allah razı olsun. Bak ben ne adama bir şey demiyorum. Ama kardeşim olmaz ya. Ya sen mafya mısın, İçişleri Bakanı mısın, sen nesin ya? Ya biz seni oraya neye göndermişiz, sen ne yapıyorsun? Ya herkese kabadayılık olmaz. Ya ol, git yurt dışında ne yapıyorsan yap kardeşim ya. Ama sen kardeşim sen kendi insanlarına öyle yapamazsın ya. İşte ya çalış, istediğin kadar çalış. Biz zaten seni oraya neye getiriyorsa çalışmak için getirmişiz. Zor ya, gerçekten çok zor ya. Vallahi çok zor. Allah bizim yardımcımız olsun. Millet olarak, devlet olarak yardımcımız olsun. Şu an siyasetçilerin yerinde olsam ya yapamıyorsam bırakırım abi. Ben bir gün bir işletmenin başında olmuş olsam eğer yapamıyorsam bırakırım yani. Bırakırım, yapan gelsin yapsın yani. Ama tabii ya bu şartlarda yapan insan da gerçekten gelip yapabilecek mi?
Bu durumda çok zor. Ya şu yolu yapmış örneğin ya geçmeyen arabanın biz şeyini veriyoruz ya. Parasını veriyoruz ya. Ya ben anlamıyorum ya, şeye bakıyorsun, faturalara bakıyorsun. Yok katma değeri, yok TRT payı, yok şu payı. Tamam da bunlar ne diye var abi? Ha biz bunları veriyoruz ama yarın ben ağlayacağım ama sen benim elimden tutamayacaksın. Ben niye veriyorum zaman bunu sana? Sen kötü günde yanımda ol diye veriyorum. Sen kötü günde de yanımda değilsin. Ben iyi günde sen, kötü günde senin yanında oluyorum millet olarak, halk olarak. Sen niye yanımda değilsin abi? O zaman sen niye varsın orada? Ya bak İstanbul'da bugün ben 22 yıldır İstanbul'dayım. Bak 22 yıldır İstanbul'dayım. Şu ana kadar bak Ekrem İmamoğlu'nu kimse belki beğenmez. Ben şahsen beğeniyorum. Ben burada partizanlık da yapmıyorum. Ama kardeşim adam hakikaten çalışıyor ya. Bırak bir de adamın önünü kesiyorlar. Adam bir şey yapmaya kalkınca da önünü kesiyorlar. Ya iyi de kardeşim bırak adam çalışsın ya. Sendeyken çalışıyorlardı. Önlerini açmıştı. Sen bu adamın önünü açmıyorsun ya. Ya adam bir kere ya randevu talebinde bulunuyor. Randevu talebini vermiyor. Ya sen randevu vermiyorsun ya. 16 milyon insana sen başkanlık yapan adama sen randevu talebini vermiyorsun ya. Ya bu kadar kindar olunmaz ya. Bir kere sen cumhurbaşkanısın. Sen ülkenin tek adamısın ya. Sen bir kere herkesi aynı eşitte göreceksin abi. Biz yeri geldi. Ya yaptıklarını tamam iyi şeyler yaptıkları şeyi iyi şeyler de var. Ama kardeşim yani tamam da yani yanlışı da götürüyor yani. Sen iyi yaptın iyi 3 tane iyi şey, iki yanlışı doğruyu da götürüyor yani. Artık bir yerden sonra kimse kusura bakmasın. Yani bir şey yapamayız. Yani ülke şu an hakikaten çok zor durumda. Yani ha biz iyi kötü, ha ben kendi şahsım iyi kötü geçinebiliyorum. Ama benim geçinemeyen arkadaşlarım var. Çoluğu çocuğu olan insanlar var. Ya ben yine fizik gücümle iyi geçinebiliyorum. Yani ben bir devlet işinde falan değilim. Ama geçiniyorum çok şükür. Geçinemeyen insanlar var. Ben ekmek alamayan insanları biliyorum. Gidin ha şurada fırın vardır ya. Gidin akşama kadar kaç tane adam geliyor. Askıda ekmek var mı diye soruyor. Ya da çocuk geliyor. İnsanın ya içi parçalanıyor ya. İçi parçalanıyor. Ya ben kendi çocuğumu bir gün göndermiyorum fırına ya. Benim imkanım varken göndermiyorum fırına, git askıda bak bakayım ekmek var mı diye. Ya da çöpe göndermiyorum. Ya da pazar kuruluyor, pazar yerine göndermiyorum. Bak artık sebze meyve artık varsa al git. Yani şu an gidin abi pazarlara bir gidin abi. Kurulan yerlere bakın. Salı günü buraya kuruluyor abi. Pazartesi Çeliktepe kuruluyor. Perşembe günü Sanayi Mahallesi'nde kuruluyor. Gidin bir akşamları görün. Ya şöyle sadece izleyin ne. Bak neler var ya. Ya biz iyiyiz, yine biz iyiyiz. Şükürler olsun ya biz iyi geçiniyoruz. Benim 3 tane çocuğum var, bakabiliyorum. Ama ne zorluklarla bakabiliyorum. De abi bakamayanlar var ya. Bakamayanlar var. Ben çocuğumu göndermiyorum ya git çöpten topla. Ama ben bir ay çalışamazsam ben de göndereceğim. Ya da kendim gideceğim yani. Mecbur gideceksin abi. Şimdi çocuğu... Ya bir insan 2 gün 3 gün aç kalabilir. Ama çocuğunu aç bırakamazsın. Hani sen kendini idare edebilirsin ama onları bırakamazsın, aç bırakamazsın. Çünkü sen sorumluluk sahibisin. Tamam pandemi her tarafı ya yine hastalık almış başını gitmiş ya.
Yarın bir daha kapatabilecek mi? Kapatsın da bakayım kapatabilecekler mi? Ya da kim o kurallara uyacak? Uyamazsın da ya. Eğer uyuyorsan yani onu yapabilmen için sen bir kere bana bakmak zorunda kalacaksın. Benim kiramı vereceksin. Benim evin giderini vereceksin. Öyle kapatacaksın benim işimi. Sen neyi kapatıyorsun? E sen bana bakamayacaksın. E kapat. Kapatayım da nasıl olacak? Hadi kapat. Dükkanı kapat. İşte evinde otur. Nasıl olacak abi? Ya duvar mı yiyeceksin abi? Çoluk çocuğa ne vereceksin yani? Ya abi sen hani çalışamayınca yani yok yani bir şey veremezsin ya. Ya ailene bir şey. Ya benim günlük, ya benim değil ya bütün çocuklar için öyledir. Ya çocuklar yaramaz olur. Bir ayakkabı iki ay gitmez bir çocuğa ya. E sen düşsene ya altı yırtık ayakkabıyla çocuğunu gezdirdiğini düşsene. Ya da sokakta oynadığını düşsene. Ya alamıyorsun. Çalışmıyorsun çünkü. Gidişat iyi değil ya. Gidişat zor. Yani ülke ne duruma gidecek bilmiyorum ama biz şimdi sabırla bekliyoruz. Hani biz erken seçim erken seçim dediler. Yani yanaşmıyorlar.
Olursa olası bir erken seçim kime oy verirsin abi?
Ya şu an için kime veririm? Yani muhalif olan herkese veririm. Ama AK Parti'ye vermem yani. AK Parti, MHP'ye vermem yani. Bugün tabii ki yani çünkü yanlış yönetiliyoruz ya.
Saydığınız sebeplerden ötürü.
Gerçekten çok yanlış yönetiliyoruz. Ya daha öncesi vardı ya. Daha öncesi söylüyorum ya hani biz dibini gördük ama parasız kalmadık, aç kalmadık. Şu an ülkenin %50'si aç, aç. Gerçekten aç ya. Ya biz çevremize şöyle bir baksak, yani şöyle bir dolansak var ya bir 50-60 kişi görürsün ya. Yok yani çünkü insanlar yok abi. Şu caddeye dolanıyorum gencecik adamlar. Ya yol parasını istiyorlar ya karnımız aç diyorlar. Ya biz böyle bir ülke miydik ya? Biz böyle bir ülke miyiz ya? Ama yok bitirdiler ya bizi. Yok yani zengini alıp başını zengin oldu gitti. Bak şu anda zaten bir altı var bir üstü var. Üst aldı gitti. En büyük krizde bile adamlar para kazanır. Çünkü adamlarda var, kenarda var. Fakiri de zaten fakir abi dibe vurdu. Bitti. Gelen adam da artık muhalif bilmiyorum. Şu an için tabii partizanlık yapmayayım ama gerçekten hani ben buna inanıyorum. Tayyip Erdoğan yani AK Parti ve MHP haricinde kim gelirse gelsin hiç fark etmez. Ben kişi olarak hiçbir zaman kişi olarak şey vermedim, oy vermedim. Kim gelirse gelsin iyi olacağını bildiğim adama yani vicdanen rahat olurum, oyumu veririm. Çünkü yok bu adamlarla olmuyor yani. Bırakıp gitsinler abi yeter.